Evet, Haber Aktüel devam ediyor ve şimdi de İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyelerinden, değerli öğretim üyelerinden Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu'yla bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Kıymetli hocam, sesim geliyor mu acaba?
Evet, buyurun, duyuyorum sizi.
Sayın hocam, öncelikle Son Mühür ekranlarına hoş geldiniz. Sizi ekranımızda, seyircilerimizle buluşturmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bildiğiniz gibi hocam, sonbahar ve ilkbahar artık yok gibi, sanki sadece <laughs> yaz ve kış var gibi. Hangi çevre faktörleri buna etkili oluyor ki? Hani bu süreçte de İzmir genelinden söz etmek istiyorum. Çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin iklim krizi ve bunun tarımı etkilemesi nedeniyle bazı su çeken bitkilerin tarımda ekilmemesi üzerine bir başka tarım mümkün diye bir projesi de var. Acaba iklim krizi tarımı nasıl etkiler bu dönemde, hem de bu mevsimsel farklılıklar anlamında neler söylerdiniz?
Şimdi Semra Hanım, bu meteorolojik olarak bazı terimlerde tabii bizim halk olarak algıladığımızla bizim teknik olarak kullandığımız arasında bazı farklar oluşmuş bulunmakta. Mesela bu mevsimler konusu. Bizim ilkokuldan beri öğrendiğimiz şey 3 aylık 4 tane mevsim olması. Yani hepsi 4 mevsim var. Hepsi birbirine eşit. 3 tane, 3'er ay, 3'er ay, 4 mevsim. Bu aslında tamamen astronomik bir tanım. Güneş var, etrafında dünya dolaşıyorken biz bazı noktalara işaret koymuşuz. İşte yaz, sonbahar, ilkbahar, kış demişiz. Ama bunlar havanın haberi yok. Yani bu bir astronomik bir tanımlama ama gerçek anlamda meteorolojiyle, havayla ilişkisi yok. Ama tabii ki insanlar onu bekliyor yani. Öyle bir 4 tane mevsim arıyor. Gerçek anlamda 2 mevsim var. Bir kış, bir yaz. Bir de bunların arasında geçiş zamanları var. Bunlar da genellikle işte birkaç, 3 ay olmuyor bunlar. Bazen daha çok kısa bunlar. Zaten Osmanlı'da da mevsimler ikiye ayrılmıştı. Hızır ve Kasım diye. Zaten dünyanın birçok yerinde 2 mevsim vardır. Musonlar da olan yerlerde bir kış mevsimi, bir yaz mevsimi vardır. Ya da kurak ya da yağmurlu ya da yağmursuz diye ikiye ayrılır. Şimdi bu tanımlamalar tabii böyle 3 aylık 4 mevsim beklentisi yarattığı için bu şekilde bunu tartışabiliyor insanlar. Bir ikinci bir problem bizim en çok karşı karşıya kaldığımız şey hava durumuna bakarak mevsimler, iklim hakkında konuşmak. Yani hava durumuyla iklim çok farklı şeyler bunlar. Biri gündelik hava olayları iklim değişikliğini göstermez.
Ama maalesef bu kavramlar çok karıştırılıyor ve sürekli biz bunları cevaplamak zorunda kalıyoruz. Bizim iklimimiz mesela İzmir'in iklimi yazları sıcak ve kurak. Bu değişmedi değil mi? Hala öyle. Kışında ılık ve yağışlı. Yine aynı şekilde yani hala İzmir'in iklimi değişmiş değil yani aynı bir şekilde. Bir de bu iklimin içinde ekstrem hava olayları da vardır. Yani biz iklim dediğimiz zaman sadece böyle nasıl diyeyim beklediğimiz havalar değil de içinde hiç beklenmeyen aşırı hava olayları da vardır. Zaten hava olayları, hava mevsim normallerinde gitmez yani. Normal değerlerinde dolaşmaz sadece. Hava böyle sürekli değişkenlik gösteren bir şeydir. Kaotik bir ortamdır. Biz bunların ortalamasını aldığımız zaman bir rakam elde ederiz. Mevsim normalleri. Bunu biz kıyaslamak için kullanırız. Ama havanın hiçbir zaman mevsim normallerinde olmasını beklemeyiz. Yani özetlemem gerekirse hava havai bir şeydir. İklim de değişken bir şeydir. Yani iklim de ilk defa değişmiyor. Şimdi burada önemli olan şey bizim değişmemiz. Yani iklim tabii ki uzun vadede değişecek. Yine eskiden de değişmişti, yine değişecek ve değişiyor. Ama biz bunu tabii gündelik olayları buna bağlayaraktan bazı şeyleri çözmemiz mümkün değil. Yani yanlış yaparız burada. Mesela burada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başka tarım mümkün diye sizin söylediğiniz şey çok önemli yani. Ben ilk defa duyuyorum bunu. Bu işte aslında iklim değişse de değişmese de yapılması gereken doğru bir şey bu. İzmir'in bir iklimi var. İzmir'in bir su havzaları var. İzmir'in bir elinde olan belli bir su miktarı var. Yani bu suyu tarım, insanlar yani işte içme suyu, sektörler var. Diğer mesela işte sanayi gibi. Bunlarla paylaşması gerekiyor bu suyu. Burada o yüzden İzmir'deki tarım ürünleri İzmir'in iklimine uygun olması lazım. Yani doğru yerde doğru ürün ekilmesi lazım. Yani bazı ürünler var, su ayak izi çok büyük. Yani ama katma değeri de o kadar değil aslında. Yani katma değeri de düşük. Örneğin salatalık. Salatalık mısıra göre 2 kat su kullanır. Ama katma değeri de 2 kat düşüktür yani hem ucuzdur. Siz şimdi salatalık ektiğiniz zaman mesela suyunuzu aşırı derecede kullanıyor ama kazancınız düşük olabiliyor. Şimdi burada İzmir'de yapılmış olan şey başka tarım mümkün. Mesela çok doğru. Türkiye'de politika olması gereken aslında örnek bir proje olmuş. Çünkü Türkiye'nin her tarafında bu yanlış uygulamaları görüyoruz. Yani su olmayan bir yerde aşırı su isteyen yonca, şeker pancarı, ne bileyim kivi böyle tropikal bitkiler veya Tropikal olmasa da aşırı su isteyen bitkilerde üretim yapılıyor. Su bulunmayınca da yeraltı sularına saldırılıyor. Yeraltı suları kurutulup tüketiliyor ve bunun peşinde opruklar oluşmaya başlıyor. Ki bu sürdürülebilir bir tarım değil. Yani İzmir'de tarım sektörü, turizm sektöründe veya sanayinin ve evlerle suyun paylaşımında belli bir yüzdenin korunması lazım. Zaten suyun büyük kısmını tarım kullanıyor. Bir de aşırı su tüketen ürünlere kayarlarsa bu oran daha da diğerlerin aleyhine bozuluyor. O yüzden doğru ürünün seçimi çok önemli yani. O çok doğru bir şey bu. Zaten şimdi dünyadaki trendlere baktığımız zaman da biz bunu görüyoruz. Mesela İngiltere eskisi gibi artık tekstille uğraşmıyor. Çünkü eskiden meşhur olan İngiliz kumaşı şu anda yok. Çünkü İngilizler bakmışlar ki tekstil aşırı su tüketen, katma değeri düşük bir sektör. Böylece İngiliz kumaşı artık piyasadan çekildi. İngilizler tekstille uğraşmıyor, pamuk da ekmiyor. Mesela tişörtü, kumaşı ve pamuğu bizden alıyorlar. Aslında Türkiye'den 1 kilogram pamuk aldığı zaman bir ülke, İngilizler veya başkası, 1 kilogram pamuk 12 ton suyla yetişiyor. 1 kilo pamuk 12 ton su. Bizden İngilizler 1 kilogram pamuk satın aldıkları zaman 12 ton suyu yanında bedava alıyorlar. Yani aslında 12 ton suyu İngilizler kendileri mesela buğday ekseler 1 kilogram pamuk yerine 12 kilogram buğday ekebilirler. Buğday biliyorsunuz stratejik bir ürün. Buğdaysız yaşamak mümkün değil ama pamuksuz olabiliyor yine. Şimdi bu doğru yerde doğru ürün ekmek, bu çok önemli bir konu. Böyle bir projeyi başlatmış olması İzmir'in bence çok takdire şayan bir şey.
Evet hocam, siz takdir ediyorsunuz. Bizim için de bu sizin görüşleriniz çok kıymetli. Çünkü çok önemli bir konuda da bir sorumuz olacak. Türkiye hortuma yabancı bir ülkeydi değerli hocam. Ancak biz bunları sadece Amerikan filmlerinde görürdük hortumları böyle. Günümüzde sık sık görmeye başladık. Bunun sebebi nedir acaba? Özellikle Çeşme'de bir hortum nedeniyle biliyorsunuz geçen hafta 18 kişi yaralandı ve belki İzmir tarihinde ilk kez böyle bir şey yaşanıyor. Ne dersiniz?
Şimdi hortumlar dünyanın her tarafında olan meteorolojik olaylardandır. Hortumlar bir tek kutuplarda olmuyor. Amerika'daki hortumlar Türkiye'ye nazaran daha fazla ve daha güçlü hortumlar. Ama bu demek değildir ki Türkiye'de hiç hortum olmuyor, olmuyordu, olmayacak değil. Türkiye'de de hortumlar oluyor. Osmanlı arşivlerinde de var bir sürü hortum haberi.
İsteyen herhangi bir kişi 1944, pardon 40 Üsküdar'daki Ağustos ayındaki hortumun fotoğraflarını internetten bulabilir. Şimdi hortumların haber olması, hortumların insanları etkiliyor olması zamanı artmakta Türkiye'de, İzmir'de, Akdeniz, Antalya'da. Şimdi bizim hortumlar özellikle İzmir ve Antalya gibi Ege ve Akdeniz kıyılarında daha çok denizden karaya gelip vuruyor. Eskiden denizlerde kıyılarında bu kadar yerleşim yoktu, bu kadar tesis yoktu. Yani bu kadar işte turizm tesisi, bu kadar yol, iskele vesaire bulunmuyordu. Kıyılar biraz daha eskiden değersizdi. Şimdi kıyılar ne kadar çok insan yerleşimine açıldıkça denizden gelen hortumlara daha fazla maruz kalmaya başladık. Yani bu maruziyet arttı ve tabii kıyıda gelip birisine zarar verdiği zaman da daha fazla haber olmaya başladı hortumlar. Yani Türkiye'de hortum yok değil, var ama Amerika'daki kadar şiddetli değiller. Çünkü Amerikan kıtası çok büyük bir kara. Güneyinde çok sıcak bir Meksika körfezi var. Kuzeyinde kutuplardan gelen çok soğuk bir hava var. Ve ortası düzlük bir yer. Bu iki hava çok farklı ve çok zıt ve aralarında çok büyük sıcaklık farkları, nem farkı olan bu iki hava Amerika'nın ortasında çok büyük hortumlara neden olabiliyor. Türkiye'nin dağları ve kuzeyindeki Karadeniz, güneyindeki Akdeniz böyle çok sıcaklık farkı yüksek ve bu hortumların organize olacağı bir topografya değil. Ama buna rağmen mesela işte İzmir'deki hortum Soğuk Cephe'nin Ege Denizi'ne girişiyle oluştu. Soğuk cephe Ege Denizi'ne girdiği zaman önündeki sıcak ve nemli hava yükselmeye başladı. Bu uygun şartlar oluştu diyelim denizde ve bu karaya geldi. Karaya geldiği zaman karada eğer vurduğu yerde hiçbir insan bir şey olmasaydı hortumdan haberimiz bile olmayacaktı. Yani bu kış aylarındaki İzmir'de görülen hortum iklim değişikliğinden kaynaklanmıyor. İklim değişikliği kış aylarındaki bu hortumların sayısını aslında azaltacak. Çünkü bize kışın yağış getiren alçak basınç merkezleri ve buna bağlı sıcak ve soğuk cepheler iklim değişikliğine beraber azalacak. Zaten biz bu yüzden özellikle Ege ve Akdeniz'de kış yağışlarında azalma bekliyoruz. Yani yazın hortumlardaki artışları iklim değişikliğiyle açıklamak mümkün ileride. Ama kışın cephelere bağlı, cephe önündeki olan bu hortumları iklim değişikliğine bağlamak mümkün değil. Zamanla zaten cepheler daha az bizim üzerimize gelecek. Bu da bizim kışın daha az yağış almamıza neden olacak. Bu da beraberinde oluşturduğu hortumlar da azalmaya neden olacak.
Evet değerli hocam.
Ama yani Bizim yapmamız gereken şey şu: hortum, deprem ve diğer afetleri bir bütün olaraktan öğrenmek zorundayız. Hortum nedir, ne değildir? Bundan nasıl korunulur? Yani bu hortum, eğer geçenki hortum gündüz olsaydı birçok insan inanın onunla selfie çekmeye çalışırdı, arkasına alıp manzarayı. Yani bu bizim yapmamız gereken bu tür afetleri bir bütün olarak öğrenmek. Bunlar olduğu zaman canımızı, malımızı kurtaracak basit temel bilgilere donanmamız gerekiyor.
Kıyıda eskiden dediğiniz gibi bu kadar yerleşim alanı olmadığı için eskiden hortum oluyordu ve doğa olayı olarak kaybolup gidiyordu ama şu an tabii kıyılarda bu kadar yerleşim söz konusu olunca zayiat da çok fazla oluyor. Değerli hocam, bu anlamda Türkiye çevre faktörü açısından iklim krizinin neresinde ve ne yapmak gerekiyor?
Yani Türkiye iklim değişikliğinden en kötü etkilenecek ülkelerden bir tanesi. Bu Akdeniz çanağı, Güney Avrupa, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Türkiye kuraklaşan bir bölge. Dünyanın her tarafı ısınıyor, tamam. Ama dünyanın her tarafında yağışlar aynı şekilde azalmıyor. En çok bizim bu bölgelerde azalıyor. Kuzey enlemlerde hatta artıyor bile. Yani Türkiye yarı kurak bir ülke ve giderek daha da kurak bir ülke haline gelecek. Burada tabii orman yangınlarındaki artışlar, yağış rejimindeki değişiklik, işte kene gibi bazı hayvanlardan insanlara geçen hastalıklardaki artışlar, tropik hastalıklar diyelim bunlara, ayrıca da onlar da artacak. Türkiye de giderek iklim değişikliğinden birçok sektörde etkilenecek bir ülke. Bizim böyle gündelik olayları iklim değişikliğine bağlayıp böyle magazin malzemesi yapıp konuşup havadan sudan böyle, bunlar tabii bir anlamı yok. Bizim iklim değişikliğini uzun vadeli bir problem olarak görüp şimdiden önlem almamız gerekiyor. Yapmamız gereken iki şey var. Bir, verdiğimiz çevreye, doğaya verdiğimiz zararı azaltmak. İki, biz bu iklim değişikliğinden nasıl daha az zarar görürüz ve bundan nasıl faydalanabiliriz şeklinde uyum çalışmaları yapmamız gerekiyor. Mesela bu başka tarım mümkün. İklim değişikliğine uyum için de önemli bir proje. Yani ben Özbekistan'da çalıştığım bir proje vardı. Buhara'da pamuk tarlalarının iklim değişikliğine uyumunda. Buna benzer şeyler de orada da biz yürürlüğe koymuştuk. Yani İzmir'in ileride iklim değişikliğinden daha az etkilenmesi için tarım, özellikle en çok suyu kullanan sektör, su kullanımı, tarım, İzmir'deki mimari yapılaşma, yani caddelerin mutlaka sokakların denize dik olmasını sağlanması, kara ve deniz meltemlerinin şehre girişinin engellenmemesi, hava koridorlarının korunması, Kent ısı adası oluşturan faktörlerin kontrol altına alınması, yeşil çatı, soğuk asfalt gibi ve en çok da ileride en büyük problemlerden bir tanesi kent selleri olacak. Yani bir yağmur yağdığı zaman bu su geçirmez beton ve asfalt yüzeyleri mutlaka şey yapılması lazım. Suyu tutan, geçirgenliği sağlayan yapıya kavuşturulması gerekiyor. Çatılardan gelen suların bir anda yola verilmesinin engellenmesi gerekiyor. Çünkü bütün bu sular çatılardan gelip yola verildiği zaman yollar dereye dönüşüyor ve gidiyor şehrin en çukur yerlerinde yağmur sularının birikmesine neden oluyor. Yani bu çatılardan gelen suların bahçelerden sarnıçlarda depolanması, yolların daha fazla mazgallara, drenaj sistemine kavuşturulması, mümkün olduğu kadar şehir içinde yağmur suyunu tutacak, depolayacak, geciktirecek şeylerin yapılması gibi böyle inanın çok yapılacak ve basit de olan şeyler var. Ama biz genellikle iklim değişikliğini böyle bir günah keçisi olarak kullanıyoruz. Basit şeyleri yapmıyoruz. Hatta iklim değişikliğini refere ettiğimiz zaman da sanki çevreciymiş gibi gözüküyoruz aslında. Yani iki türlü doğa var. Birisi fiili doğa, bir de böyle konuşmayla ilgili tutaktan <laughs> bir doğa var. Biz genellikle iklim değişirken kendimiz değişmiyoruz. İklim değişikliğinde yani İzmir özellikle çok sıcaklığı artacak olan bir bölge. Yağışlarının %50'ye yakın kışın azalacağı bir bölgedir. O yüzden iklim değişikliğinin etkilerini ileride kolayca atlatabilecek şekilde sağlık olsun, su, tarım, gıda birçok sektörde yönelik iklim değişikliğinin gerçek anlamda bir eylem planının yapılması gerekiyor. Ama bu gerçek bir plan olması lazım. Yani başka yerlerden kopyala yapıştır değil, İzmir'e özgün ve somut, uygulanabilir, yapılabilir ve Türkiye'de örnek olabilir şeylerle biz bu iklim değişikliğini ele almamız lazım. Yoksa iklim değişikliğini yeşil batanacılık olarak kullanan çok var. Yani tüketiciye iklim değişikliği aldatan ürünler de var raflarda. Üzerinde yazıyor %100 doğal diye mesela yoğurt. %100 doğal ama içine siyanür koysan ki yalan değil, o da doğal bir madde. Yine %100 doğal ama zehirli. Yani böyle greenwashing denilen bu yeşil batanacılık bizi etkiliyor çok. İklim değişikliğini genellikle biz böyle günah keçisi olarak kullanıyoruz. Bu başka tarım mümkün gibi böyle çok daha değişik, çok daha pratik ve ileriye yönelik iklim dostu bir kent yapmak, yaşam tarzı geliştirmek mümkün. Yoksa bu süslü kelimelerle biz bir yere varamayız. Yani iklim krizi, yok bilmem ne. Tamam da krizlerde ne yapıyorsun diye sorduğun zaman hiçbir şey yok. Sadece bunu konuşuyoruz, söylüyoruz. İklim değişirken biz değişmiyoruz.
Maalesef problem bu Semra Hanım.
Evet, çok teşekkür ederiz değerli hocam. Bize vakit ayırdınız ve iklim krizi kapıda mı sorularına genel çerçeve çizdiniz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Evet sevgili seyirciler,